Merhaba değerli izleyenler, saatler 12'yi gösteriyor. Haber zamanıyla karşınızdayız. İstanbul'da sosyal medya üzerinden boykot çağrısı yapan 16 kişi gözaltına alındı. Gözaltılar İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı'nın nefret ve ayrımcılıkla halkı kin ve düşmanlığa tahrik suçlamalarıyla resen soruşturma başlatması üzerine gerçekleşti. Avukatın Sesi inisiyatifinden avukatlar gözaltına alınanların Vatan Caddesi'nde bulunan İstanbul Emniyet Müdürlüğü'ne götürüldüklerini bildirdi. Avukat Kerem Bütün X hesabından yaptığı açıklamada boykot soruşturmaları ve gözaltılar sürüyor. Şimdilik 16 kişilik bir gözaltı listesi var dedi ve sürecin takipçisi olacaklarını belirtti. Öte yandan gözaltına alınan isimler arasında oyuncu Cem Yiğit Üzümoğlu'nun da olduğu belirtildi. Silivri'ye gidelim. Marmara Cezaevi önünde CHP Milletvekili Mustafa Sarıgül açıklama yapıyor.
Kader mahkumları beklediği çözümü alırlar. Ben bir kez daha Silivri cezaevinden haksızlığa uğramışlar için affet Türkiye'm, annelerin hasretini dindirmek için affet Türkiye'm, çocukları sevindirmek için affet Türkiye'm diyorum. Ve benim şefkatli devletimden, benim gönlü geniş devletimden, hiçbir siyasi parti farkı gözetmeden bütün grup başkanlarımıza sesleniyorum. Kader mahkumlarının sesini duyalım. Anneler için, babalar için, çocuklar için affet Türkiye'm diyelim ve kader mahkumları büyük bir beklenti içerisinde. Kader mahkumlarının artık bekleyecek tahammülleri kalmadı. İnanıyorum ki parlamento bir araya gelerek geniş kapsamlı bir çalışmayı yapacaktır.
İçeride kimlerle görüştünüz? Sayın Özdağ, Sayın İmamoğlu kendi
Evet, Sayın Ekrem İmamoğlu başkanımızla konuştum. Özellikle Ekrem İmamoğlu başkanımızın çok Türkiye'mize selamları var. Kurultay öncesi Sayın Ekrem İmamoğlu başkanımız birleştirici, kapsayıcı bir çalışma arzu ediyor. Yürek yüreğe olmalıyız diyor. Arzumuz diyor milletin güçlü olması ve adalet sisteminin güçlü olmasıdır. Bu kurultayda amasız fakatsız büyük bir birlikteliği sağlamamız lazım diyor.
Tehlike yanımızdan geçerken ayrı gayrımızın olmaması lazım diyor. Can cana olmamız gerekir, birlikte olmamız gerekir diyor ve kapsayıcı olmamız gerektiğini ifade etti. Ve pazar günü Cumhuriyet Halk Partisi kurultayından büyük bir birlik, büyük bir beraberlik ve Türkiye'nin iktidara hazırlanacağı günlerin çıkmasını çok arzu ediyorum dedi. Ve Türkiye'mizde hiçbir siyasi parti farkı gözetmeden Sayın İmamoğlu'nun bütün yurttaşlarımıza selamlarını ve sevgilerini iletiyorum. Evet, Sayın Ümit Özdağ'la görüştüm. Özellikle Ümit Hocam diyor ki bugün diyor benim 72. günüm diyor. İddianamem diyor neden hazırlanmıyor? Ben diyor yargılanmak istiyorum diyor. Benim diyor suçum ne diyor? Ben burada niye bulunuyorum diyor. Ve Ümit Hocam bana da biraz sitem etti. Bağırdı, çağırdı. Ben diyor niye buradayım diyor. Benim burada olmam mümkün değil diyor. Keyfi bir tutuklama var diyor. Benim için diyor burada diyor bir hürriyet gaspı var diyor. Ben Ümit Özdağ olarak diyor ne yaptım da buradayım diyor. Ben de diyor suç şüphesi varsa diyor neden bende? Ben diyor suç şüphesi olacak olan diyor hangi suçu işledim? Bunu bilmek istiyorum ve iddianamemin bir an önce hazırlanmasını ve ben acil olarak yargılanmak istiyorum diyor. Bakanlığın verdiği yemekleri şimdilik almıyor. Tamamen kantinden ihtiyacım kadar diyor besleniyorum diyor. Ve bunun da bu sesimizin de duyurulmasını istiyor. Bugün diyor 70. gün, bir an önce iddianamem hazırlansın ve ben özgürlüğüme kavuşayım. Evet, sağ olun arkadaşlar. Hadi. Peki.
Evet, Mustafa Sarıgül Silivri'de açıklama yaptı. Hem Ekrem İmamoğlu'nu ziyaret ettiğini belirtti hem de Ümit Özdağ ile görüştüğünü belirtti ve görüşmelere dair detayları aktardı diyelim. Şimdi TRT Genel Müdürü Zahit Sobacı, boykot paylaşımı yapan TRT 1'de yayınlanan Teşkilat dizisinin oyuncusu Aybüke Pusat'ın diziden çıkarıldığını duyurdu. Pusat'a destek veren senarist Ali Aydın'ın da Mevlana'yı konu edinen Rumi dizisi de TRT'nin dijital platformu Tabii'den kaldırıldı.
TRT'de yayımlanan Teşkilat dizisinde rol alan Aybüke Pusat, 2 Nisan boykotuna katılım çağrısı içeren bir gönderi paylaşmıştı. Hedef gösterilen Pusat'ın TRT'den ayrılması için çağrılar yapılmıştı.
Hayırdır, ne oluyor, ne yapıyorsunuz?
TRT Genel Müdürü Zahit Sobacı sosyal medya hesabından yaptığı açıklamayla TRT'nin konuyla ilgili açıklamasını yayımlayarak Aybüke Pusat'ın Teşkilat dizisinden çıkarıldığını duyurdu. Sobacı, Teşkilat dizisi izleyicilerini de hayal kırıklığına uğratan paylaşımlar sebebiyle söz konusu kişi diziden çıkarılmıştır dedi.
Oyuncu Aybüke Pusat'a destek veren Rumi dizisinin senaristi Ali Aydın'ın Mevlana'yı konu edinen Rumi dizisi de TRT'nin dijital platformu Tabi'den kaldırıldı. Bu kararı da TRT Genel Müdürü Zahit Sobacı duyurdu. Senarist Ali Aydın sosyal medya hesabından TRT Genel Müdürü Zahit Sobacı'ya yanıt verdi. Aydın, vizyonsuzluğunuzu bu kadar aşikar kıldığınız için size teşekkür ederim ifadelerini kullandı. Yaşananlara ilişkin komedyen Cem Yılmaz'dan bir açıklama geldi. Yılmaz, X hesabından yaptığı paylaşımda kendi politik fikirlerini özgürce ifade eden insanlar TRT yapımlarında görev alamıyor mu yani? TRT bizim devlet kanalı değil miydi? Üzgünüm, TRT bu konuda tarafsız olman gerekiyordu dedi.
Beyefendi siz koruma mısınız yoksa iç mimar mı?
Neslihan Hanım, ben
Aybüke Pusat'ın ardından Boran Kuzum ve Furkan Andıç da dizi projelerinden çıkarıldı sevgili izleyenler. Ayrıca Rojda Demirer ve Alican Yücesoy'un X hesapları da erişime kapatıldı. Boykot çağrısı yaptıkları gerekçesiyle diyelim, eklemiş olalım habere. Şimdi CHP Genel Başkanı Özgür Özel boykot çağrısı yapanlar hakkında soruşturma açılmasına tepki gösteriyor. Özel, boykotun anayasal bir hak olduğunu ve AİHM kararlarıyla da güvence altına alındığını söyledi. Özel, AK Parti yetkililerinin de geçmişte boykot çağrısı yaptıklarını hatırlattı.
Böyle mikrofonu atıp kaçmak geldi içimden.
CHP Genel Başkanı Özgür Özel, hayatını kaybeden sanatçı Volkan Konak'ın Trabzon'un Maçka ilçesindeki cenaze törenine katıldı. Özel tören sonrası gazetecilerin gündeme ilişkin sorularını yanıtladı. Özel'in gündeminde boykot çağrısı yapanlara yönelik soruşturma başlatılması vardı.
Bir kere boykotun bir anayasal hak olduğu hem Anayasa Mahkemesi'nin hem Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin kararlarında net. İkincisi, bu boykotu Türkiye siyasetine yakın dönemde en çok taşıyan parti AK Parti. Öyle bir gazeteci üzerinden fişleme haberleri falan yok, diyorlar ki efendim burada suç işlersiniz, fişlenirsiniz, ileride işe giremezsiniz. Öyle bir şey yok. O AK Parti'nin fişlemelerinin tamamını sarayın önünde bidonda o gece yakacağım ben. Merak etmeyin siz. Öyle bir fişleme mişleme kimse korkmasın.
Özel, TRT'nin boykot çağrısı yapan sanatçıların işine son vermesine de tepki gösterdi.
Bu çağda fişleme olmaz, kalıcı fişleme hiç olmaz.
Özel, Volkan Konak'ın ölümü sonrası kullandığı ifadeler sebebiyle tepki çeken Çatalca Müftüsü Ahmet Mehmet Alioğlu'nun görevden alınmamasına da tepkiliydi.
Bunu o dakika soruşturma açıp açığa alsalar dönüp ben bunu burada konu etmem, ifade etmem. Ama üstünden bu kadar zaman geçmiş. Ailesi suç duyurusunda bulunmuş. Bugün ablaları ağlıya ağlıya, hıçkıra hıçkıra ağlıya ağlıya bunu söylüyorlar. Halen daha adam Çatalca Müftülüğü'nde görev yapıyor. Şimdi buna Diyanet İşleri Başkanlığı, Diyanet İşleri Başkanlığı, ölülerinizi
Evet, enflasyon verileri geldi sevgili izleyenler. Türkiye İstatistik Kurumu ve Enflasyon Araştırma Grubu ENAG Mart ayına ilişkin enflasyon verilerini açıkladı. TÜİK'e göre enflasyon Mart'ta %2,46, yıllık bazda ise %38,10 olarak gerçekleşti. ENAG ise Mart ayı enflasyonunu %3,91, yıllık enflasyonu ise %75,20 olarak hesapladı.
Türkiye İstatistik Kurumu ile Bağımsız Araştırma Grubu ENAG, Mart ayına ilişkin tüketici ve üretici fiyat endekslerini açıkladı. TÜİK verilerine göre Mart ayında tüketici fiyatları aylık bazda %2,46 arttı. Yıllık bazda artış ise %38,10 olarak kaydedildi. Üretici fiyatları aynı dönemde aylık bazda %1,88, yıllık bazda %23,50 olarak gerçekleşti. Mart ayında yıllık olarak en yüksek artış %80,42 ile eğitim grubunda gerçekleşti. Eğitimi %68,63 ile konut ve %46,74 ile alkollü içecekler ve tütün grubu izledi. Aylık bazda ise en yüksek artış %9,96 ile alkollü içecekler ve tütün grubunda görüldü. Bu grubu %4,94 ile gıda ve alkolsüz içecekler, %4,68 ile eğitim grubu izledi. Mart ayında enflasyona en yüksek katkı 1,23 puanla gıda ve alkolsüz içeceklerden geldi. ENAG verilerine göre ise Mart ayında tüketici fiyatları aylık bazda %3,91 arttı. Yıllık enflasyon ise 75,20 olarak hesaplandı.
Eğitim Sen 12-13 Nisan tarihlerinde Diyarbakır'da ana dilde eğitim çalıştayı düzenleyecek. Çalıştayda ana dilde eğitimin önündeki engeller, olanaklar ve öneriler masaya yatırılacak.
Eğitim ve Bilim Emekçileri Sendikası, Kürt meselesinde yeniden çözümün konuşulduğu dönemde ana dilinde eğitimi masaya yatırmak üzere çalıştay düzenleyecek. Çalıştay 12 ve 13 Nisan tarihleri arasında Diyarbakır'da Sezai Karakoç Kültür Merkezi'nde yapılacak. Çalıştay programı düzenlenen basın toplantısıyla kamuoyuna duyuruldu. Çalıştay'a dair hazırlanan bilgilendirme metni Kürtçe ve Türkçe olarak paylaşıldı. İki Nolu Şube Yöneticisi Özgür Günger Pekgül, Çalıştay'ın düzenlenme amacını anlattı.
Günümüzde ana dilinde eğitimden yoksun olma hali bireysel hak ihlali olmasının yanı sıra toplumsal eşitsizlik hali yaratarak toplumsal barışı da zedelemekte ve egemen dil dışında dil konuşan farklı etnik grupların kimlikleriyle var olma ve varlığını sürdürme hakkını da yok saymaktadır.
Geçiş sürecinin barışa evrilmesi ve kalıcı barışın sağlanması için eşitsizlik ve şiddet üreten yapıların da reformu gereklidir.
Pekgül, reform yapılması gereken alanlardan birinin ise eğitim sistemi olduğunu vurguladı.
Bu nedenle Çalıştay'da ana dilinde eğitim yoksunluğunun sosyal psikolojik etkileri, dil kırım yöntemi olarak tek dilli eğitim politikaları, ana dilinde eğitim hakkına erişimin önündeki yasal engelleri ve dilsel adalet açısından dil haklarının toplumsal barışa katkısını, bölgemizde konuşulan dillerin ve lehçelerin reel durumlarını tartışmayı önemli buluyoruz.
Ermeni yazar Mıgırdiç Margosyan ölümünün 3. yıl dönümünde Diyarbakır'da anıldı. DİTAV tarafından organize edilen anmada Margosyan'ın sevdiği şarkılar seslendirildi.
Ermeni edebiyatının usta kalemi Mıgırdıç Margosyan, vefatının 3. yılında Diyarbakır'da DİTAV tarafından düzenlenen etkinlikle anıldı. Vakfın kentin Sur ilçesindeki adresinde yapılan anmaya çok sayıda kişi katıldı. Anma programında Margosyan'ın sevdiği parçalar Öteki Serenat ismiyle sanatçılar Stephen Epremyan ve Alişan Budak tarafından seslendirildi. Mıgırdıç Margosyan 23 Aralık 1938 tarihinde Diyarbakır'ın Sur ilçesinde Hançepek Mahallesi'nde, Gavur Mahallesi'nde dünyaya geldi. Ortaokul çağında İstanbul'a taşınan Margosyan, Getranogan Ermeni Lisesi'nde eğitim gördükten sonra İstanbul Üniversitesi Edebiyat Fakültesi Felsefe bölümünü tamamladı. 1972 yılına kadar Surpaç Tıbrevank Ermeni Lisesi'nde öğretmenlik yaptıktan sonra edebi çalışmalarını ilerleyen yıllarda aralıksız sürdürdü.
Önemli değil. Ama <clears throat> 1915
1984 yılında yayımlanan kitabı Bizim Oralar'la 1988 yılında Paris'te Ermenice yazan yazarlara verilen Elis Kavukçuyan Vakfı Edebiyat Ödülü'ne layık görüldü. Daha sonra yazar Mıgırdıç Margosyan'ın Gavur Mahallesi, Tesbih Taneleri, Söyle Margos Nerelisin, Biletimiz İstanbul'a Kesildi, Dicle Kıyılarından ve Kürdan isimleriyle kitapları yayımlandı. Margosyan'ın Agos, Evrensel, Özgür Gündem, Nor Marmara ve Yeni Yüzyıl gazetelerinde uzun yıllar yazıları yayımlandı.
yapılacak bir şey de yoktu. Anadolu'da o kült.
2 Nisan 2022 tarihinde 83 yaşındayken hayatını kaybeden Mıgırdıç Margosyan, İstanbul'da Şişli Ermeni Mezarlığı'na defnedildi.
Kuzey'in oğlu olarak tanınan sanatçı Volkan Konak, memleketi Trabzon'da son yolculuğuna uğurlandı.
Dur bakma bana öyle.
Kuzey'in oğlu olarak tanınan sanatçı Volkan Konak, Kuzey Kıbrıs'ta verdiği konser sırasında sahnede geçirdiği kalp krizi sonucu hayatını kaybetti. 58 yaşındaki Konak, memleketi Trabzon'un Maçka ilçesinde düzenlenen törenle son yolculuğuna uğurlandı. İlçe merkezinde düzenlenen törende eşi Selma Konak ve yakınları taziyeleri kabul etti. Törene katılan CHP Genel Başkanı Özgür Özel, Konak'ın ailesine ve hemşerilerine başsağlığı diledi. Özel, Volkan Konak'ın geride bize emanet ettiği onurlu yaşamıdır dedi.
Dereler, ağaçlar, ormanlar, çocuklar, gençler, vatanseverler, bütün dostları hepimiz öksüz kaldık.
Özel, Volkan Konak'ın adını Trabzon'da yaşatacaklarını söyledi.
Bundan sonra kültürün ve sanatın yapılacağı, halktan yana sanatçıların sesini duyurabileceği mekanlar kazandırdıkça kentlere, onun adları hep Volkan Konak olacak. Volkan Konak'ı yaşatacağız.
Konak'ın cenazesi vasiyeti üzerine ilçenin Güney Mahallesi'ndeki aile mezarlığında ceviz ağacının altında toprağa verildi. Törene AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Mustafa Şen, CHP Grup Başkan Vekili Ali Mahir Başarır, milletvekilleri, Büyükşehir Belediye Başkanı Ahmet Metin Genç, ilçe belediye başkanları, sanat, spor ve iş dünyasının tanınmış isimleriyle vatandaşlar katıldı.
İsrail ordusu Suriye'de birçok noktaya saldırılar düzenledi. Saldırılara hedef olan yerler arasında başkent Şam, Hama, Humus ve güneydeki Dera kırsalı bulunuyor. İsrail'e ait savaş uçakları bu bölgelerde askeri üs ve diğer askeri yapılara hedef aldı. Başkent Şam'daki saldırılar Berze Mahallesi'nde bulunan bilimsel araştırma binasına hedef aldı. Hama kentinde ise T-4 askeri havaalanına çok sayıda roket atışı yapıldı. Havaalanı tamamen kullanılamaz hale geldi. Son zamanlarda T-4 askeri üssünün Türkiye'ye devri gündemdeydi. İsrail'in Jerusalem Post gazetesi bu son saldırıların Türkiye'ye bir uyarı mesajı olduğunu iddia etti. Gazeteye konuşan adı açıklanmayan bir İsrailli yetkili hava saldırıları Türkiye'ye bir uyarıdır. Suriye'de askeri üs kurmayın ve İsrail'in Suriye'deki faaliyetlerine karışmayın diye konuştu.
ABD Başkanı Donald Trump dünyanın merakla beklediği gümrük vergilerini açıkladı. Avrupa Birliği'nden ithalata %20 vergi uygulayan Trump'ın bu adımı Avrupa'da tepkilere neden oldu. Türkiye'nin gümrük vergi oranı %10 olarak belirlendi.
ABD Başkanı Donald Trump yeni gümrük tarifelerini açıkladı. Buna göre ABD, Avrupa Birliği'nden ithalata %20 tarife uygulayacak. Çin'den yapılan ithalata ise %34 tarife uygulayacak.
Other nations got rich and powerful.
Trump kendilerine zarar veren ticaret duvarlarını yıkacaklarını belirterek ABD'nin altın çağı geri geliyor. Bugün ekonomik bağımsızlığımızı ilan edeceğiz dedi.
China, 67%. That's tariff.
Çin ABD'ye %67 vergi uyguluyor. Biz %34 vergi uygulayacağız. Avrupa Birliği zor bir rakip. Bizi soydular. Biz de %20 vergi getiriyoruz. Trump ayrıca Vietnam'a %46, Tayland'a %36, Tayvan'a %32, İsviçre'ye %31, Güney Kore'ye %25, Japonya'ya %24, Malezya'ya %24 ve Britanya'ya %10 vergi tarifesi açıkladı. Türkiye'nin gümrük vergisi oranı ise %10 olarak belirlendi. İthal otomobillere %25 gümrük vergisi uygulayacaklarını da hatırlatan Trump, karşılıklı tarifelerin ABD'de tüketicilere daha güçlü rekabet ve daha düşük fiyatlar getireceğini savundu. Trump'ın açıklaması Avrupa Birliği'nde tepkiyle karşılandı.
President Trump's announcement of universal tariffs on the whole world, including the European Union, is a major blow to the world economy.
Avrupa Komisyonu Başkanı Ursula von der Leyen, gelişmenin dünya ekonomisine büyük bir darbe vurduğunu savunarak bundan derin üzüntü duyduğunu vurguladı.
I deeply regret this choice.
Küresel ekonomi büyük zarar görecek, belirsizlik artacak ve korumacılık daha fazla yükselecek. Bunun sonuçları dünya çapında milyonlarca insan için korkunç olacak. Milyonlarca yurttaş daha yüksek market faturalarıyla karşı karşıya kalacak. İlaçlar ve ulaşım daha pahalı olacak. Enflasyon artacak.
Belirsizliğin artacağını ifade eden von der Leyen, tedarik zincirlerinin bozulacağını, külfetli bir bürokrasinin ortaya çıkacağını ve ABD ile iş yapmanın maliyetinin büyük ölçüde artacağını belirtti.
We know that the global trading system has
Küresel ticaret sisteminde bir düzen kalmadığına işaret eden von der Leyen, ABD'nin ticaret ortaklarını karmaşa ve kaos içine soktuğunu savundu. Von der Leyen, Avrupa'nın çıkarlarını ve değerlerini savunacaklarını belirterek sorunların müzakere yoluyla giderilebileceğini anlattı.
We are now preparing for further countermeasures to protect our interests, our businesses, if negotiations fail.
Almanya'da aşırı sağcı parti AfD'nin oyları yükselmeye devam ediyor. Başbakan olması beklenen CDU Partisi Genel Başkanı Merz'e güvenenlerin oyuysa düşüyor.
Almanya'da 23 Şubat'ta yapılan genel seçimlerde Hristiyan Birlik Partileri galip çıkmış, aşırı sağcı Almanya için Alternatif Partisi ise ikinci parti olmuştu. Seçimlerden sonra yapılan son anketlere göre ise Hristiyan Birlik Partilerinin oy oranı 3,6 puan azalmış ve %25'e gerilemiş görünürken, aşırı sağcı Almanya için Alternatif'in oyları ise 3,2 puan artarak %24'e yükseldi. Böylece aşırı sağcı parti tarihinin en yüksek oy oranına ulaştı. Ankette Hristiyan Birlik Partilerinin koalisyon için görüştükleri Sosyal Demokrat Parti'nin oy oranının da 1,4 puan düştüğü ve %15'e gerilediği görüldü. Anketin dikkat çeken bir diğer başlığı ise kurulacak yeni hükümete başbakan olması beklenen Hristiyan Demokrat Birlik Partisi Genel Başkanı Friedrich Merz'e güvenenlerde düşüş görülmesi oldu. Başbakan adayı Merz'e güvenenlerin oranı %28 iken güvenmeyenlerin oy oranı ise %70 olarak ölçüldü.
Die Außen- und Sicherheitspolitik, um die innere Sicherheit. Aber jetzt werden wir
Türkiye Kupası çeyrek final maçında Fenerbahçe Galatasaray'la karşı karşıya geldi. Maçı 2-1 Galatasaray kazanırken maça yine çıkan olaylar damga vurdu. Fenerbahçe Teknik Direktörü Jose Mourinho, Galatasaray Teknik Direktörü Okan Buruk'un burnunu sıkarken 5 futbolcu da kırmızı kart gördü. Maçta taşkınlık yaptıkları iddiasıyla 43 kişi hakkında işlem başlatıldı.
Ziraat Türkiye Kupası çeyrek finalinde Galatasaray deplasmanda Fenerbahçe'yi 2-1 mağlup ederek yarı finale yükseldi. Galatasaray yarı finalde Tümosan Konyaspor'un rakibi oldu. Şükrü Saracoğlu Stadyumunda oynanan mücadelede sarı kırmızılı ekibin gollerini Victor Osimhen kaydederken Fenerbahçe'nin golü ise Sebastian Szymanski'den geldi. Karşılaşmanın 84. dakikasında ise tansiyon yükseldi. Victor Osimhen ile Mert Müldür arasında çıkan tartışmaya diğer futbolcular da dahil olunca ortalık bir anda karıştı. Bu olaydan sadece birkaç dakika sonra ise yedek kulübeleri arasında kavga çıktı. Yaşanan kavgalar nedeniyle güvenlik güçleri sahaya girdi. Pozisyonun ardından Galatasaray'da Barış Alper Yılmaz ve Kerem Demirbay, Fenerbahçe'de ise yardımcı antrenör Salvatore Foti, Fred ve Mert Hakan Yandaş kırmızı kart gördü. Maçın bitimiyle birlikte saha ortasına doğru yürüyen Fenerbahçe Teknik Direktörü Jose Mourinho, Galatasaray Teknik Direktörü Okan Buruk'un burnunu sıktı. Bu müdahale sonrası Buruk kısa bir süre yerde kaldı. Mücadele sonrasında kırmızı kart gören Mourinho basın toplantısına katılmadı ve stadyumdan ayrıldı. Statta maçı izleyen 43 kişi hakkında da işlem başlatıldı. Söz konusu kişilere sporda şiddet ve düzensizliğin önlenmesine dair kanuna muhalefet etmek suçlaması yöneltiliyor.
Haberleri aktardık. Saat başında yeniden buradayız.